Kendine dön. Öncelikle aşılması gereken şey asla dışımızdaki biri değildir. Bunu net anlamamız gerekir. Bolluk ve bereket çalışması ile herkesin kendine dönmeyi başarması gerekir. Dışarıda gördüğünüz ve yaşadığınız her durum sizin hayatı algılama şeklinizin, içinizdeki çelişkilerinizin, inançlarınızın ve bilinç durumunuzun bir yansımasıdır. Bu sizin rüyanızdır. Yaşadığınız her nahoş durum sizin kendinize dönmeniz için bir vesiledir. Siz kendinize dönünceye kadar da bu durumlar şiddeti artarak devam edecektir. Siz pes edinceye kadar, artık yeter deyinceye kadar yerden yere vurur hayat sizi. Yanarsınız, bir türlü anlayamazsınız bu durumu neden hak ettiğinizi. Oysa yaşadıklarınız çoğu zaman hak edilmiş durumlar değildir. Sizin kendinize dönmeniz için hayatın size gönderdiği ikazlardır. İkazı dikkate alıp kendi içinize dönüşü başarabilirseniz eğer, dönüşümünüz başlayacak ve siz kendi cennetinizi kendiniz inşa edeceksiniz. Aslında dışarıda hiçbir şey var. Her şey sizin bilincinizde yaşanıyor. Bu yüzden rüyadasınız. Dışarıda sizin kurguladığınız bir sahne var. Sizin dışınızdaki herkes figüran. Tek gerçek kendinizsiniz. Rolleri onlara veren sizsiniz. Uykudan uyanmayı dileyen de sizsiniz. Sizi uyandıracak alarmı kuran da sizsiniz. Şikayet etmeye hakkınız yok. Kendinize dönün artık. Şimdi kendinize dönme vakti. Herkes farkında olmadan karşısındakine odaklanarak ona enerji akıtıyor ve onu güçlendiriyor. Birine karşı kızgınlık hissetmeniz çoğu zaman çıkarlarınıza ters düştüğü içindir. Bu durum sizdeki yaşam enerjisini karşı tarafa yüklemenize ve enerjisiz kalmanıza neden olur. Siz harap ve bitkin düşersiniz. Kolunuzu kaldıracak mecaliniz kalmaz. Depresif durumlar yaşarsınız ama anlayamazsınız nedenini.
Eğer sizin dışınızdaki birinin size haksızlık yaptığını düşünüyorsanız, siz kendi gücünüzü zaten ona çoktan vermiş ve kurban olmayı seçmişsinizdir bile. Kim olursa olsun size defalarca haksızlık yaptığını düşündüğünüz kişiye neden izin verdiğinizi bir düşünün. Düşündüğünüzde aslında çıkarlarınızı korumak adına bunu yaptığınızı fark edeceksiniz. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.